Merhaba sevgili gençler. elli dört günde A Y T Biyoloji bitireceğimiz kampımızın kırk altıncı gününe hoş geldiniz. A Y T'yi bitirmeye son sekiz kaldı. Adım adım sona yaklaşıyoruz. Sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Kitabımızdan bugün hangi konuyu mu işleyeceğiz? Hemen içindekiler kısmını açmak istiyorum. Bugün fotosentez ve solunum arasındaki ilişki ve karşılaştırmayı birlikte göreceğiz ve canlılarda enerji dönüşümleri ünitesini de bitirmiş olacağız. Bitki biyolojisi kalıyor ve sonra canlılar ve çevre kalıyor. Yani o canlılar ve çevreyi pek saymasak da olur diyebilirim. Zaten böyle bir buçuk ünite kaldı. Bitirdik. Aferin size, çok iyi geldiniz, harikasınız. Bu videoyu biraz kısa tutacağım. Daha önce anlattıklarımı burada böyle karşılaştırmalı olarak vermek istiyorum. Bir de burada kemiozmotik hipotezi anlatacağım. O kısma dikkat etmenizi istiyorum. Hadi gelin şimdi birlikte kitabımızı açıp kamp yoluna işaretimizi atalım. Kitabımı açtığımda içindekiler kısmında bugün anlatacağım konunun sayfa yüz kırk dörtte yer aldığını görüyorum. Hemen kamp yoluma gidiyorum. Bugün anlatacağım için kırk altıncı güne işaretimi atıyorum. Sen de bu videoyu izledikten sonra burayı işaretlemeyi unutma ve kanalıma abone olmayı da unutma. Hadi gel şimdi konu anlatımımızı yapmaya başlayalım. Şimdi biz fotosentezi işledik, solunumu işledik, yani oksijenli oksijensiz solunumu işledik, bir de fermentasyonu işlemiştik değil mi? Fotosentezle solunum ilişkisi diye niye ayrı bir başlık var diyecek olursan, yani bunlar arasında nasıl bir ilişki var diyecek olursan hemen sana böyle, e, yazmak istiyorum. Şimdi bizim fotosentez denklemimiz var değil mi? Fotosentez denklemi nasıl bilmek zorundayız. Karbondioksit ve su birleşiyor, besin ve oksijen yapılmış oluyor değil mi? Bu alglerde ve siyanobakterilerde bu şekilde olduğunu ifade edebiliriz. Bitkilerde böyle. E, bunun dışında hidrojen kaynağı farklılaşabilir. Yani H iki S olabilir burası. Bu nedenle de açığa çıkan gazda oksijen olmaz. Farklı bir gaz olmuş olur. Bunu da hatırlatmış olayım. İşte bu olayın tam tersi var ya, hemen okun rengini değiştireyim. Okun rengi şöyle olsun. Yani bayağı değiştirdim gerçekten. Siyah yapayım. Heh, böyle yaptığım zaman, yani besinle oksijeni parçalayıp karbondioksit ve su yaptığım zaman da bu işte solunum reaksiyonu olmuş oluyor. İşte fotosentez ve solunum arasında böyle bir ilişki var. Yani bunlar birbirini tamamlayan olaylardır diyebilirim. Tamam mı? Fotosentezde oluşturduğumuz ürünler solunumda kullanılıyor. Solunum sonucunda açığa çıkarılan karbondioksit ve su da fotosentezin ham maddesi olmuş oluyor diye söylemiş olayım. Fotosentezde görev alan, ökaryotlarda görev alan organel hangisidir? Kloroplasttır.
Ökaryotlarda solunumda görev alan organel ise mitokondridir diyebiliriz. O zaman mitokondri ne yapacak? Besin ve oksijeni kullanıp karbondioksit ve su yapmış olacak. Peki bu besin ve oksijen kimden geldi? Kloroplasttan gelmiş oldu diye ifade etmiş olayım. Kloroplast da A T P üretiyor, mitokondri de A T P üretiyor. Ama kloroplast kendi ürettiği yine kendi metabolik faaliyetlerinde kullanırken mitokondri ise ürettiği A T P'yi hücrelerde kullanılabilir enerji olarak üretmiş oluyor diye ifade edeyim. Buradaki denklemler var ya, tepkimeler, bunları bilmek zorundasın. Çok çok önemli. Hani T Y T'de ben e, sana protein sentezi denklemini, yağ sentezini bilmen gerekiyor falan diye söylüyorum ya. İşte bu da bilmen gereken denklemlerden birisi. Dediğimiz gibi ökaryotlarda mitokondri organelinde oksijenli solunum yapılırken kloroplastta ne yapılıyor? Fotosentez yapılmış oluyor. Bu iki olay sonucunda da A T P sentezleniyor. İşte bu iki olayda, yani mitokondride de kloroplastta da A T P üretimi E T S yardımıyla oluyor ki bu kemoozmotik hipotez yani görüşle açıklanmış oluyor. Burayı biraz karıştırabiliyorsunuz. Biraz karışık anlatılıyor, kabul ediyorum. Ben de öğrenciyken burayı anlamakta gerçekten zorlanıyordum. Ama ben burada size olabildiğince sade ve anlaşılır bir şekilde yazmak istedim ki aklınızda böyle soru işareti kalmasın, karışıklık oluşmasın diye. Çünkü burada bilmemiz gereken şeyler çok bariz şeyler. Ben şimdi onları sana anlatmış olacağım. Kemoozmotik görüş gördüğümüz zaman o zaman ne diyeceğiz? Mitokondride ve kloroplastta A T P üretimi diyeceğiz. Bu ikisinde de E T S görev alıyordu. E T S elemanları burada protonları taşıyor. Şimdi hatırlayacak olursan solunumda yakın olarak işlediğimiz için söylüyorum. Glikolizde mesela N A D'ı indirgemiştik. Krebs'te N A D'ı indirgemiştik. O indirgediğimiz N A D'ları biz nereye gönderiyorduk? E T S'ye gönderiyorduk ki orada oksidatif fosforilasyonla A T P üretsin diye. İşte protonları E T S elemanları taşıyor ve bu taşıma mitokondride matriksten zarlar arası boşluğa, kloroplastta ise stromadan tilakoid boşluğa doğru olmuş oluyor. Bu protonların taşındığı yerler burası, tamam mı? Taşındıktan sonra burada protonlar birikiyor, birikiyor ve bu şekilde A T P sentaz enzimi ile birlikte protonlar normalde direkt geçemiyor da A T P sentaz enzimi aracılığıyla bu sefer sıvı kısma geçiyor. Yani biraz önce sıvı kısımdan boşluğa doğru taşımıştık ya, bu sefer boşluktan sıvı kısma doğru protonları taşımış olacağız. İşte burada protonlar A T P sentaz enzimi aracılığıyla geçerken burada A T P sentezi olur. Bu A T P'nin sentezi eğer kloroplastaysa fotofosforilasyonla A T P üretimi olur. Mitokondride ise oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi olmuş olur. İşte bu olaya kemoozmotik görüş diyoruz. Şekil üzerinden bir kez daha anlatmak istiyorum. Bak şimdi dikkatli bir şekilde dinle benim. İlk olarak kloroplastı anlattığımı düşün, tamam mı?
Kloroplastta ne var? Tilakoid boşluk var. Stroma adını verdiğimiz yapılar var. Stromada ne oluyordu? Işıktan bağımsız evre reaksiyonları oluyor. Granada da ışığa bağımlı evre reaksiyonları olmuş oluyor. Granada zaten tilakoid zarlardan meydana gelmiş oluyordu, değil mi? Şimdi o zaman protonları ben stromadan, sıvı kısımdan tilakoid boşluğa doğru taşıyorum. Direktman geçiriyorum, tamam mı? E T S aracılığıyla. İşte daha sonrasında E T S aracılığıyla bu protonlar burada taşındıktan sonra burada birikiyor. Yani tilakoid boşlukta birikiyor ama hidrojenler bu sefer direkt aynı yerden geçemiyor. A T P sentaz enziminin olduğu yerden geçebilecek. İşte bu geçiş sırasında da A T P sentezleniyor. Bu kloroplastta olduğu için fotofosforilasyonla A T P üretilmiş oluyor. Ben sana en başında canlılarda enerji dönüşümlerinin en başında zaten söylemiştim değil mi? Substrat düzeyinde fosforilasyon vardı, oksidatif fosforilasyon vardı ve fotofosforilasyon vardı. Yani fotofosforilasyonu fotosentez yapan canlılar gerçekleştirebiliyordu. Kloroplastta da fotosentez olduğu için bu şekilde düşünebilirsin. Anlaştık mı? O zaman ben şuna dikkat etmem gerekir. A T P sentezlenirken protonlar nereden nereye geçer? Tilakoid boşluktan sıvıya doğru geçer. Mitokondride de böyle, biliyor musun? Ee, boşluktan gene sıvıya doğru geçecek. Farklı değil. Karıştırabileceğin hiçbir şey yok burada, tamam mı? Şimdi burada kloroplastı anladın mı? İşte bu kloroplasttaki A T P üretimi. Geleyim mitokondrideki A T P üretimine. Şimdi mitokondride ne var? Bir matrix adını verdiğimiz yapı var. Bir de zarlar arası boşluğumuz var. Şimdi o zaman ben protonları nereye götürüyorum? Matrixten zarlar arası boşluğa doğru götürmüş oluyorum, değil mi? Peki bunu götürdüğümde orada protonlar birikiyor mu? Birikiyor. Protonlar geldiği yerden direkt geçemiyordu. Nereden geçebiliyor? Zarlar arası boşluktan A T P sentaz enzimi aracılığıyla bu sefer nereye geçecek? Sıvı kısma, matrikse geçmiş olacak. Bak yine sıvıya geçirdim. Boşluktan sıvıya geçirdim. İşte A T P sentaz enzimi aracılığıyla burada A T P sentezlenmesi olayı oksidatif fosforilasyonla A T P üretimi olmuş oluyor. İşte bu olay kemoozmotik görüşle açıklanıyor demiş oluyoruz. Anlaştık mı? Zor değil, karıştırabileceğimiz bir şey değilmiş. Bence değilmiş yani. Keşke bana da böyle güzel bir şekilde anlatılsaymış. Ben anlattığım için böyle demiyorum. Gerçekten hani içime sinmeyen bir şeyi size yansıtmıyorum arkadaşlar. Olmadığı zaman tekrar çekiyorum. Bu olmadı diyorum, bir daha anlatıyorum falan. Çünkü olması gerektiği gibi size aktarmam gerektiğini düşünüyorum. Bence olması gerektiği şekli bu diye söyleyeyim ve hemen burayı da anlattıktan sonra fotosentez ve oksijenli solunumun karşılaştırmasını yapayım. Karşılaştırmaları dediğim gibi Ö S Y M sevdiği için ben de özellikle kitabımda hem T Y T kitabımda hem de A Y T kitabımda karşılaştırmaları veriyorum, tablolar yapıyorum ki siz daha kolay anlayabilin diye.
Fotosentez ökaryot bir canlıda nerede gerçekleşiyor? Kloroplastta. Prokaryot bir canlıda sitoplazmada gerçekleşiyor. Peki oksijenli solunum nerede gerçekleşiyor? Prokaryot bir canlıda sitoplazmada gerçekleşiyor. Ökaryot bir canlıda sitoplazmada başlıyor, mitokondride devam etmiş oluyor. Fotosentezin olması için ortamda ışığın olması gerekir değil mi? Güneş ışığı olabilir, başka bir yapay ışık olabilir. Ama ışık enerjisi olması gerekir bu olayın başlayabilmesi için. Yani ışık enerjisi varlığında gerçekleşir demiş oluyorum. Oksijenli solunum ise ortamda oksijen varsa gerçekleşebilen bir olaydır. Fotosentezde reaksiyona giren maddelere bakacak olursak, reaksiyona giren maddeler nedir fotosentezde? Denklemi düşünelim. Karbondioksit ve su giriyordu. O zaman ne çıkıyordu? Besin ve oksijen çıkıyordu. O zaman karbondioksit girdi, su girdi. Suyun yerine H iki S de girebilir. Çünkü kar-, fotosentezde karbon kaynağı değişmiyordu. Karbondioksit de, ama hidrojen kaynağı farklılaşabiliyordu. Yani karbondioksit ve suyu birleştirebiliriz ya da karbondioksitle H iki S'i de birleştirebiliriz. O nedenle giren maddeleri söylemiş oldum. Oksijenli solunumda giren maddeler ne peki? Besin ve oksijen değil mi? Evet. Bu besinin ne olduğunu bilmiyorum. Organik besinler demiş oluyorum. Yani, e, amino asit de olabilir. Sonra, e, ne olabilir? Mesela karbonhidrat olabilir, yağ olabilir değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Fotosentez güneş enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürmeyi sağlarken oksijenli solunum ise kimyasal bağ enerjisini A T P'ye dönüştürmüş oluyor. E, fotosentez olayında biz ne yapıyoruz? Besin üretiyoruz. Besin ürettiğimiz için canlıda bir ağırlık artışı oluyor. Ama solunumda biz besini parçalıyoruz. Besini parçaladığımız için ağırlık azalması oluşmuş oluyor. İki reaksiyonun da enzimatik reaksiyon olduğunu, iki reaksiyonda da E T S'nin görev aldığını söyleyebilirim. Fotosentezde inorganik maddeler kullanılıyor. Solunumda ise organik maddeler parçalanmış oluyor. İki reaksiyonda da A T P hem üretiliyor hem tüketiliyor. Fotosentezde de A T P üretildi, oksijenli solunumda da A T P üretildi. Ancak fotosentezde ürettiğimiz A T P'yi fotofosforilasyonla üretiyoruz. Ancak oksijenli solunumda ürettiğimiz A T P'yi oksidatif fosforilasyonla ya da substrat düzeyinde fosforilasyonla üretmiş oluyoruz diyeyim. Tamam mı? Daha önce söylediklerimi tekrarlamış olduğum için böyle aklına geldiğini düşünüyorum bu videoyla birlikte. Tekrar etmiş olmak çok önemli. Özellikle A Y T'de böyle bilgileri öğrendikçe, e, artık daha iyi olduğunu hissediyoruz. Yani T Y T'deki gibi değil biraz daha. Burada bilgiler daha yerli yerine oturabiliyor. Özellikle tekrar yaptıkça da bunun daha iyi olduğunu zamanla görmüş olacaksın diyeyim. Ve kırk altıncı gün videomun da sonuna gelmiş olayım. Cevap sende sorusunu buraya bırakıyorum. Doğru cevabı yorumlardan yazmanı istiyorum. Ben de en kısa zamanda dönüş yapmış olacağım.
Kemoozmotik hipoteze biraz takıldığın için cevap sende sorusunu bu şekilde bu kemoozmotik hipotezden sormak istedim. Desteklerin benim için çok kıymetli. Bu nedenle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsan da çok sevinirim. Öyle başka söyleyeceğim bir şey var mıydı? Yok. Canlılarda enerji dönüşümlerini bitirmiş olduk. An itibariyle bitki biyolojisine giriş yapmış olacağız. Yani yarın yapmış olacağız bunu. kırk yedinci günde görüşmek üzere. Hoşça kal.